Merhaba arkadaşlar. Bugün olumsuz duygular neden kötü değildirler? Bunun üzerinde durmaya çalışacağız sizlerle. Ee, şimdi şöyle, aslında duygular evet ikiye ayrılıyor. Olumlu duygular ve olumsuz duygular olmak üzere. Tabii ki biz olumlu duyguları yaşamayı daha çok seviyoruz. Bunlar neler? Mutluluk diyebiliriz, heyecan diyebiliriz, gurur, huzur, sevinç değil mi? Bunları söyleyebiliriz. Ama olumsuz duygular hissettiğimizde, bu da mutsuzluk gibi, öfke gibi, kaygı, korku gibi, tiksinme gibi. Maalesef bunları hissettiğimizde rahatsız oluyoruz ve bir an önce bunları göndermek istiyoruz. Bunu diğer videolarımızda da üzerinde durduğumuz bir konuydu. Çünkü onlardan aslında acı hissediyoruz. Ee, insan da fıtraten aslında o acıyı göndermek istiyor. Huzura, rahata kavuşmak istiyor. Bu da çok normal, çok doğal. E, fakat maalesef biz olumsuz duyguları kötü, olumlu duyguları da iyi olarak görme eğilimindeyiz. Biraz bugün e, bu kurallarımızı yıkmaya gayret edeceğim. Bunun için çabalayacağım. Şimdi duygular neden kötü değildir? Öncelikle şuna bakalım istiyorum. Şimdi ben e, videolarımı daha çok mesela kabul kararlılık terapisinden yola çıkarak e, çekmeye gayret ediyorum. Yani aslında uydurduğum şeyler yok <laughs> videolarda. Tabii ki kendi yorumlarımı da katmaya gayret ediyorum. E, şimdi şöyle, e, A C T yani kabul, kabul kararlılık terapisi duygulara şöyle bakıyor. Aslında yaşanması gereken şeyler, e, hem olumlu hem olumsuz duygular, tadılması gereken tatlar olarak bakıyor diyebiliriz kısaca. Ee, ve duyguların çok ilginç bir hali vardır. Olumsuz duyguları göndermek istiyoruz, göndermeye çalışıyoruz diyoruz ya hani fıtraten. Ee, göndermeye çalıştıkça daha çok yapışan bir hallerini görürüz onların. Veya duygularla, özellikle olumsuz duygularla savaşa girdiğimizde, yani onları yok etmeye çalıştığımızda veya daha çok böyle görmezden geldiğimizde de e, o savaşı kaybettiğimizi görüyoruz. Yani arkadaşlar, duygularla savaşa girmememiz gerektiğini söyler bize özellikle bu terapi modeli. E, hatta şöyle bir metafor vardır, çok hoşuma gider. Diyelim ki e, bir arkadaşınız geliyor ve sevdiğiniz bir arkadaşınız, yanında da başka bir arkadaşınızı getirmiş. O da çok da sevmediğiniz, çok da hoşlanmadığınız, rahatsız olduğunuz bir arkadaşınız. İkisini de eve buyur ediyorsunuz. İçeri giriyorlar. Ee, işte siz ona ikramlar hazırlıyorsunuz veya muhabbet edeceksiniz. Sevdiğiniz arkadaşınızla muhabbet ederken diğerine sırtınızı mı dönüyorsunuz veya onlara ikramlıklar hazırlarken işte ben seni sevmiyorum o yüzden sana az ikram hazırladım mı diyoruz veya ona tabak mı vermiyoruz? Ee, tabii ki hiç böyle bir şey olmuyor. Sevsek de sevmesek de misafirimiz olduğu için onları kabul ediyoruz ve bir yerden sonra, bir zaman sonra gideceğini biliyoruz. Orada onun gönlünü de hoş tutmaya çalışıyoruz. Şimdi duygulara da biz böyle bakmaya çalışacağız işte. Evet, olumlu duygular geldiğinde rahat oluyoruz, olumsuz duygular geldiğinde rahatsız oluyoruz ama İkisini de aynı bu misafiri karşılıyormuş gibi karşılama gayretinde olacağız. Özellikle bu terapi ekolü, e, ekolünde bu önemli bir noktada. E, eğer bunu başarabiliyorsa kişi zaten hayatında birçok konuda olgunlaşmış demektir ve e, zorlukları çok daha kolay atlatıyordur demektir. Eğer ki duyguyla savaşa girersek bir de şöyle bir şey de oluyor. Ee, ilginç bir şekilde mesela hem korkuyoruz hem korkuyla savaşa giriyoruz. Aynı zamanda da korkmadığımız zamanlarda korku gelirse diye de korkuyoruz. Yani korkudan korkmaya başlıyoruz veya aynı zamanda diyelim ki mesela panik atak, ben size belki söylemişimdir. İşte sekiz sene oldu herhalde artık. Mesela altı ay boyunca panik bozukluk yaşamış biriyim ve günde belki on kere panik, panik atak geçiriyordum o zamanlar. Ee, çok şükür şimdi e, gitti ama ara ara yine yoklu, yoklamıyor değil. Şöyle bir şey de oluyor mesela, o zaman çok sık deneyimlediğim bir şeydi bu benim ki bunu deneyimleyenler varsa da bilirler. Ee, mesela panik atak gerçekten kaygı verici bir durumdur. Panik atak geçer. Aslında o an çok huzurlusundur, her şey yolundadır sözde. Ama tekrar gelecek, o kaygının tekrar gelecek olması kişiye kaygı verir. Bu bizim günlük hayatımızı çok daha büyük işkencelere sokar. Yani zaten o an kaygı yaşamışım ben, günümde tamamen böyle kaygı dolu geçmeye başlar. Ee, işte duyguyla savaşa girdiğimizde biz hem korkan hem korkudan korkan hem de kaygıdan kaygılanan birileri oluveriyoruz. Hatta mutsuz olacağım diye mutsuz olan birileri oluveriyoruz. O yüzden olabildiğince duyguları kabul noktasına geçmemiz gerekiyor. Ama şimdi biz bugün özellikle duygular neden kötü değildir, olumsuz duygular neden kötü değildir'in üzerinde durmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım. Ben bunun için şöyle e, dört başlık üzerinden gideceğim bunlarla. Bir kere duygular, duyguların tamamı aslında bize bilgi veriyor. Şimdi olumsuz duygular üzerinden de gidecek olsak böyle. Ne konuda bilgi veriyor mesela? Şöyle, bir kere psikolojik ihtiyaçlarımız var bizim, değil mi? Ee, nasıl diyelim? Mesela güvende hissetmek olabilir, sevilmek olabilir veya kontrol etmek olabilir. Böyle hepimizin mizacen de meyilli olduğumuz bazı psikolojik ihtiyaçları var. Psikolojik ihtiyaçlarımız karşılanmadığında bunu duygular aracılığıyla anlayabiliyoruz aslında. Olumsuz bir duygu hissetmesek doğal olarak e, psikolojik ihtiyacımızın ne olduğu kısmını da bilemeyeceğiz. Çünkü hep mutlu olacağız aslında. Bir diğeri şu, hangi konuda bilgi veriyor kısmında nasıl biri olduğumuzun da bilgisini veriyor. Yani biz aslında olumsuz duygularımızı fark ettiğimizde, bunları biraz daha merakla baktığımızda kendi kişiliğimizle ilgili çok güzel bilgiler ediniyoruz. Yani bunu normalde bir arkadaşımıza sorduğumuzda edinemeyeceğimiz bilgilere sahip oluyoruz aslında o olumsuz duyguyu fark ettiğimizde, keşfettiğimizde.
Tabii bu doğal olarak nereye doğru götürüyor? Ben kimim sorusunun cevabını veriyor bize. Terapiye genelde böyle, e, aslında kişinin kendini tanıması için gelen çok kişi de oluyor. Şimdi burada işte ben kimim sorusunu sorduğumda, e, şöyle gün içinde yaşadığım durumlarda böyle olumsuz duygular hissettiğimde bir durabilsem, işte orada ben kimim sorusunun cevabını böyle ayna gibi karşıma, karşımda geçmiş olacak. Bir diğeri şu ki yine arada vurguladığımız bir şey bu. Şimdi değerlerimiz var demiştik ya, hani bu hayatta önemsediğimiz şeyler, nasıl biri olmak istediğimiz kısmı. İşte bu olumsuz duygularla beraber biz bu değerlerimizi de keşfetmeye başlıyoruz. Olumsuz duygu tam olarak merakla baktığımızda özellikle, yani kendimizi yargılayarak değil veya ona savaşa gi-, onunla savaşa girmek için değil, tamamen bir merakla baktığımızda bize çok güzel bilgiler sağlamış oluyor. Ee, yani bizim bir ansiklopedimiz, kendimizi tanımamız için bir ansiklopedi gibi düşünebiliriz biz bu olumsuz duyguları. Bir diğeri şu aslında arkadaşlar, olumsuz, olumsuz duygular gerçekten kullanılabilir bir enerji. Şöyle düşünelim, diyelim ki ben çok sakin biriyim aslında, çok nazik, çok naif biriyim. Ama diyelim ki biri benim sınırlarımı ihlal etmeye başladığında, eğer ki ben de herhangi bir olumsuz duygu gel-, gelmezse, böyle bir duygu hissetmezsem, bu sefer o sınırlarımı korumak gibi bir ihtiyaç duymayacağım ve karşı taraf istediği gibi hareket etmeye başlayacak. Yani değerlerime ters de hareket etmeye başlayacağım belki de hatta. Ee, işte mesela bu sakin birinin o sınırları ihlal edildiğinde ona gelen öfke bir enerji. Ne demek? Kullanabilir demek. Kullanılabilir bir enerji. Geçiyorum. Diyelim ki yetersizlik hissi geliyor bize. Bu arada bakın, yetersizlik hissiyle beraber, beraber biz çoğu zaman o yapmak istediğimiz şeyden daha da uzaklaşırken buluruz kendimizi ama aslında yetersiz hissetmek de bir enerji. Ve bu enerji geldiğinde de biz bu enerjiyi çok güzel bir yere doğru sarf edebiliriz. Mesela biraz daha çalışmaya doğru götürebiliriz kendimizi. Kaygı da aynı şekilde. Sınava gireceğim, çok kaygılıyım. Bu kaygıdan dolayı dersi, çalışmayı bırakabilirim ama bu enerjiyi aynı zamanda o kaygıyı, kaygı enerjisini ders çalışmak için de kullanabilirim. Ya bunlar bize aslında boşuna verilmiyor. Bir enerji veriliyor ve diyor ki bunu kullan. Ee, veya şuna bakalım mesela, korku da yine bir enerji. Korku da bizi nereye yönlendiriyor? Aslında daha önlem almaya, kendimizi korumaya yönlendirmiş oluyor. Duyguya bir de bu açıdan bakmak gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bir diğeri şu.
Ee, aslında şey gibi düşünün. Şimdi olumsuz duygu, hani her şey zıttıyla bilinir dediğimiz şey var ya. Aslında olumsuz duygular olmasa gerçekten biz o olumlu duyguları da hissetmeyeceğiz. Aynı şey gibi, böyle geçen de duyduğum bir şey vardı, çok hoşuma gitmişti. Şimdi böbreğinin nerede olduğunu bilen kişiler muhtemel ki böbreğinden sıkıntı yaşamış olan kişilerdir. Böbreğinden hiç sıkıntı yaşamış olmayan bir kişi böbreğin nerede olduğunu bilmeyecektir. Şimdi bunun gibi aslında e, bir şeyleri fark etmemize büyük yardımcı. Aynı zamanda diyelim ki bir rahatsızlığımız oldu. Rahatsızlıkta hatta şeyde geçer bu, risalelerde geçer, çok hoşuma giderdi. Şimdi hastalandığımızda hani böyle e, ahlarız ya, böyle çok zorlanırız. Sonra o hastalık gider, bir oh deriz ya. İşte bakın o oh dememiz için o hastalığı geçirmemiz gerekiyordur. Yani bizim bir olumlu duygu hissetmemiz için aslında olumsuz duyguyu da tatmış olmamız gerekiyor. Mutsuz olacağız ki mutlu olalım mesela gibi. Ee, bunun için bir yardımcı. Şimdi bir, bir diğeri şu ki ben bunu çok önemsiyorum. Mesela terapilerde de yapmaya gayret ettiğimiz şey hep bu oluyor. Duygular aslında bu hayatta insanı olgunlaştıran tek şey diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü hatırlıyor musunuz şey demiştik. Mesela biz birçok olay yaşıyoruz gün içinde. E, o A tepkisini veriyor, o B tepkisini veriyor. Yani duygusal olarak farklı tepkiler veriyoruz. Demek ki bakın burada başka bir şey var demiştik. Hani otomatik düşüncelerden dolayı, zihnime akanlardan dolayı aslında biz o duyguları farklı hissediyoruz. Şimdi o duygular aslında o acılar bizi zorluyor bu hayatta. Yani olayın kendisi değil. Çok ilginç. Mesela bir sahne var ve o sahnenin içinde bizi zorlayan şey olay değil, duygu. Şimdi duygularla ne yapacağımızı bilirsek aslında o duygular bizi olgunlaştırıyor. Yani olay olgunlaştırmıyor arkadaşlar. Şimdi buna diyorum ki o zaman demek ki zorlandığımız tek şey de bu hayatta duygu. Ee, aynı zamanda duyguyu hissetmek, zorlanmak duyguyla beraber bizim genişlememize de yardımcı oluyor. Ee, şimdi bunu öncesinde söylemiş miydim hatırlamıyorum ama bu metaforu. Diyelim ki mesela bir şey var. Mesela bir, bir kaşık su olsun. Mesela bu bir kaşık suyun içine iki damla mürekkep damlattığımızda mesela kapkaranlık olur o su, değil mi? Şimdi buradaki işte o iki damla suyu belki yok edemiyoruz. Hayat boyu o iki damla mürekkep damlası devam edecek akmaya ama bizim amacımız işte o kaşıktaki su yerine biraz daha genişletmek o suyu. Ne bileyim, bir bardak su yapmak, göl yapmak, deniz yapmak, okyanus yapmak. İşte bunu sağlayan şey de gelen duygu oluyor. Şey gibi düşünelim. Mesela e, duyguyu ilk defa bir duyguyu, mesela bir kaygıyı ilk defa yaşayan biriyle aslında çok kere yaşamış birinin verdiği tepkiler arasında bir fark vardır, fark edersiniz. İşte bu kişi duyguyla kala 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 artık o duyguya alışmıştır. O duygu onun hayatını çok da zorlam- zorlamıyordur artık, böyle diyebiliriz. Şöyle de düşünün. Mesela, e, düşünün şöyle, mesela bir çocuk, mesela bebek karnı aç olduğunda ağlıyor veya bir bakıyorsunuz çocuğa, çocuğun elinden oyuncağı alındığında ağlıyor. Şimdi bir yetişkine baktığımızda elinden oyuncak alındığında ağlamıyor. Şimdi bu ne demek? İşte o duyguyla kala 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 artık o duyguya alışıyoruz. Evet, bir yetişkin de kaygılanıyor, ağlıyor, korkuyor vesaire, bunlar oluyor ama e, yaşanılan olaylar biraz daha büyümüş oluyor. Buradan şunu anlayacağız. Aslında mevzu şu da değil. Şimdi dedik ya az önce, mesela ilk defa duyguyu ilk defa yaşayan biriyle çok kere yaşayan biri arasında fark vardır diye. Bunu da son olarak ekleyeceğim. İnşallah sonra videoyu bitireceğim. Şimdi şunu söyleyemeyiz ama arkadaşlar. yüz yaşındaki birinin yirmi yaşındaki birinden kesinlikle olgun olduğunu söyleyemeyiz. Bunu neden söyleyemiyoruz biliyor musunuz aslında? Duyguları sadece o duyguyu yaşamak değil, duyguyu bu hayatta nasıl karşıladığımızla da ilgili olgunlaşma. O yüzden direkt böyle bir yorum çıkaramayız. yirmi yaşındaki biri o duyguları çok daha güzel karşılamıştır. O yüzden çok daha olgun olabilir yüz yaşındaki birinden. Şimdilik bu kadar. İnşallah diğer videoda görüşmek üzere.